Hayır, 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 hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ark Survival Evolved'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere güzel bir sürprizim var ve bugün biraz da e, muhabbet edeceğiz, konuşacağız. Bir süredir Ark gelmiyordu. Niye gelmiyordu? Cart curt ve bu arada bilin bakalım burada ne var? İsmini dişsiz koydum. Ee, ejderhanı nasıl eğitirsin? Bunu izlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izleyin. Şimdi sana sütünü biz koyalım. Süt içmiyor musun? Zorla mı içireceğim sana? İç. Bir tane daha iç. Aa, zorla içince kusuyor musun sen? Dur. Put out fire. Demolish. Yık seni. Tamam abi. Seni yık. Ee, içindekileri al. Şuna koy. Ma buraya. Buraya koy. Ee, hala yürüyemiyorum. Çok güzel. Koysana yavrum. Bunları da koy. Tamam. Şimdi dur bakalım size içine et bıraksam. Et veya süt, ikisinden birini yer. Yalnız bu bir dakika şimdi put out fire. Sen de niye light fire diyorsan? Ha tamam. Şimdi bir kısmını artık bence söndürebiliriz. Sen sıcak istiyor musun evladım? Evladım çocuğum. Ne ister ki? Daha önce hiç yavru ejderim olmadı ya benim. H P'si yükseliyor, azalıyor. Bir... La ben seni neyle besleyeceğim? Nasıl yapacağız? Dur. Light, light. Sıcak olunca daha mı yüksek oluyor canın? seksen altı, seksen yedi. Şundan yedirsem zorla sana. Hadi bakalım sen de yak. Daha fazla ısıtalım. Daha da yükseliyor mu canın? Vakit mi geçmesi gerekiyor? Maturation progress. Büyümeye, büyümeye başladı. Büyüyor bu. Tam o zaman sen dişsiz. Canın azalmıyor yavrum senin. Aynen canın azalmıyor. Hatta ufak ufak yükseliyor. Ben bunu aşağıdan iki süt daha getireyim. Bugün e, buna şimdi e, sütlerimiz sınırlı. on tane mi ne süt var burada sadece. E, şey ayarlarını buldum sonunda bu zımbırtının. Siz söyleyin. Yumurtayı hızlı büyütme çünkü yoksa saatler alacaktı. O da yani açıkçası giresim gelmiyordu benim oyuna. Bir de bir süredir niye serilerin düzeni bozuldu bizim? Şimdi çoğunuz e, Facebook falan takip etmediği için ne yazık ki diğer serileri de izlemiyor çoğunuz. Ee, ne kadar güzel olduğu fark etmiyor. Niye bilmiyorum. Açıp bakma gereği duymuyorsunuz. Ee, hava kararmış. Ama az sonra aydınlanır bu. İki dakika hemen bir karanlıkta takılalım. Birazdan aydınlanır bir iki dakikaya. Ee, mesela Osiris falan var arkadaşlar. Osiris şu anda kanalda Türkiye'nin, daha önce görmedim çünkü bayağı baktım ve yok. Ee, Türkiye'nin ilk bilim kurgu oyun dizisi şeklinde çekiyorum onu. Ee, onlara falan göz atmanızı öneriyorum. Şimdi şuraya bir çık bakayım yukarı. Bir saniye şu yolumuzu bir bulalım. Burası değil. Şu ikisinin arasında mıydı? Kırmızı ile mavinin arasında. Aynen. Bunların anasını babasını orada buluruz. Tamam. Ejderha bulup sütünü alıp geleceğiz. Ee, son yirmi gündür falan ben il dışındaydım. İl dışında olunca da e, oradaki ortamım falan pek iyi değil. Zaten bu diğer arkadaşlarınız biliyor, diğer serilerinizden. Seste bir yankı problemleri, işte o tarz şeyler falan. Bir de çok üst üste ark gelince ben biraz bunalmıştım. O yüzden bir süre arktan uzak kaldım. Ee, ama şimdi geri döndüm. Ee, ve hani tekrar iki iki, iki iki, hani bir gün iki seri, diğer gün iki seri şeklinde eski düzenimize geri döneceğiz. Ve ejderhamızla döneceğiz. <laughs> Bakalım bu bölüm büyürse inşallah bu bölüm büyür. En kötü bir sonraki bölüme e, tamamen büyüyecektir o diye düşünüyorum. Ne oluyor? Var mı etrafta ejderha falan? Henüz göremiyoruz. Hadi bakalım. Öyle ya da böyle buluruz zaten nasılsa. Bu arada yemek, benim yemek bitiyor yemek. O değil, suyum da bitiyor. Şunu da iç. Şuradan da azıcık daha ye abicim. Tamamdır. Misler gibi gidiyoruz. Ejderha falan yapayım. Ee, birkaç farklı şey daha eğiteceğim ve yani daha doğrusu bayağı bir hayvan eğitmemiz lazım. Şöyle bir elli altmış tane büyüklerden. Ee, mantikor kesmeyi planlıyorum ve bildiğiniz üzere mantikor kesmek zor. Ee, bu arada yakında ömrüm Çetov. Bildiğiniz, bildiğiniz üzere seviyordunuz zaten onu. Ee, bize katılabilir. O da işlerini ayarladı artık. Tekrardan hani YouTube şeyine falan dönüyor. Bu önerilen kanallar var ya sağ tarafta benim ana sayfada. Orada sağ tarafa bakarsanız eğer e, Çetov'un kanalını bulabilirsiniz. Aha, şurada kuş uçuyor. Başka bana kuş değil abi, ejder lazım. Yalnız bunun stamina patlamak üzere. Hemen şuraya ineyim.
Şunlardan saldırıya uğramadan tekrar yardırıp gidelim. O kuş orada kaplanlarla kapışan. Aynen abi. Ejder mejder yok. Ejderha niye yok? Allah Allah. Aa, çok ilginç. Niye ejderha yok etrafta? Bu arada petrol kaynağı bulmamız gerekecek bir ara bizim. Ee, böyle bildiğiniz güzel petrol kaynakları varsa e, gidip şey dikeceğiz oraya. Bu petrol için özel bir alet var ya. Haberiniz vardır çoğunuzun. Ondan dikeceğiz. Ee, petrolümüzü falan da çıkaralım. Oradan çünkü çeşitli eşyalar yapmam gerekiyor benim ama çok fazla petrol istiyor ve e, bu kırmızı böceklerin kıçından toplaya toplaya da petrol yani çok uzun sürüyor açıkçası. O fabrikatörü bile güç bela yaptım. Ee, o yüzden hani evden uzakta dahi olsa gider toplar geliriz. Şurada kristaller, cartlar, şurtlar var. Ejderhalar yok abi. Ben yanlış yerde miyim? Yok. Ha, hepsi aşağıda. Ne oldu bu tam gün doğumu falan değil mi? Aşağı git. Aha. Doğru mu gördüm ben onu? Ha yok, yanlış görmüşüm. Ejderha sandım da küçük kuş çıktı. Allah'ım yavrum evde ölecek gidecek, bana süt verin. Arkadaşlar ben de ejder annesi sayılırım. Anne babasıyım. Hem analık hem babalık yapıyorum ona. Şuradan hayrına iki kutu süt verecek yok mu? Şişesini getiririm bak valla. Ne saçmalıyorum acaba? Oradan vurup aşağı inemem. Parçalarlar beni. Dışarıda bulmam lazım. O da Allah'ım içimden bir ses başına kötü şeyler gelecek sanki bugün diyor. Niye öyle diyor ki o içimdeki ses? Ne zaman öyle bir şey dese o bölüm sonunda ölüyoruz. Fark ettiniz mi <laughs> bilmiyorum ama yani evde yavrum var, ölmemeliyim. Ya gerçi dolaptaki sütleri iyi kötü idare eder de. Bilemiyorsun ki ay abi şimdi ergenliğe girer. Yok ben bir sürü süt istiyorum der, bir şey der. Küçük ejder, küçük ejder kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yerim seni tepede. İnşallah burayı kesmeyi unutmam. <laughs> Editte.
Burada bir adet dino var. Şey yapsak abi. Kurban sunsak onlara. Küçük bir şeyler. Dur bakalım. Şurada bir stamina doldurayım. Ejderhalara kurban sunalım. Tamam mı? Dur bakayım aşağıda. Var mı kaptı kaçtı yapabileceğim bir şeyler acaba? Yok abi. Yok. Kaç kilosunuz yavrum siz? Niye tutamıyorum ki ben size? Yok. Onları da yakalayamıyoruz. Yani çok canice bir şey yapacağım galiba. Yavrumu kurtarmak adına şu küçük sevimli zımbırtılardan birini aşağı atmalı mıyım? Yazık ama be. Yani. Ya bak yerde bir şey arıyor orada. Ama böcek abi, ben şimdi onu tutup atsam saçma hayvan uçacak yani. Kanatları var. Anam çok büyük çelişkiye girdim şu anda. Çık yukarı. Allah kaptım bir cerboğayı da. Ya oğlum tipe bak, bir de bana bakıyor oradan. Pislik, sevimli sevimli. Ya yok arkadaş, dur ben atamayacağım seni ya. Sen yazık sana. Koy şuraya, o takılsın orada. Aa zaten biri, biri çıkmış dışarıya. Vallahi çıkmış. Anam öbürü. Oo, hem de alevli, dur. Onun sütü de boldur. Geliyorum anam, bekle. Bekle beni. Bekle beni yarim. Bekle beni. Bugün niye böyle abidik gubidik şarkılar söylüyorum acaba? Şimdi seni... Şimdi bu... Aa female. Vallahi female. Sen nesin abi? Oo yere kondu bir de. Vuramadım mı ben seni acaba? Ha, agron da çekmemişiz. Pekala. Peki seni vursam kardeş. Ee, vurdum. Deliğe düşme. Gitti. Gitti gitti. Deliklere gitti. Allah kahretmesin. Niye deliğe düşüyorsun? Seni... Ona da mermi yetişmiyor. Şimdi şu an şöyle bir risk doğdu. O hayvan çıkınca bana kızgın olacak.
Bana kızgın bir alev ejderhası hoş değil. Yani vallahi Dodorex No iki olur. Sen kız mısın? Erkeksin, senden süt çıkmaz. Sen abi o ale, alev ejderi gelecek o birazdan ya. Eminim ona ben. Dur şu yukarı doğru. Görebiliyorsunuz mu? Ne oldu acaba ona? Aa, biri de gökyüzünde. Vallahi ufak ufak çıkıyor bunlar ha buradan. Dön bakayım. Şunun arkasına bir yere konup oradan saldırayım ben ona ya. Dur bakalım. Kardeş sen döndür orada. Tamam mı? Şimdi seninle çok güzel bir şey yapacağız. Yine abi aşağı doğru. Bana saldıracak gidecek bir haltlar cacıklar var mı? Şu konsam. Yok. Etraf sakin. Sen de mi mail'sın be? Püh! Bu da mail çıktı. Erkek yani. O zaman o da değil. Bizim alevli gelmiyor herhalde. Ne yapıyor? Garip bir şeyler yapıyor orada. Bize dişi lazım, dişi. Bak şu gökyüzünde uçan var bir tane, çılgınlar gibi dönüyor orada. Ben şuradan bir ilerleyeyim. Kardeşini kazara bayılttık. Kızmıyorsun değil mi bana? Şimdi bakalım sen nesin? Male. O da erkek. Ah, female. Aha. Vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Female'i vurdum. Ben geliyorum. İyi, o ne lan? Yanında çıkarlıp var. Adını unuttum. Dur. O senin kocan mı? Yok. Hayır, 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 hayır.
Manevra, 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 manevra. Tutturamaz ki beni. Hop. Nerede? Vallahi geliyor. Pis yılan suratlı seni. Mendebur. Anam tükürüyor. Uzak dur benden. Aa. Nesin sen filmi? Bak vallahi tenhada bayıltır böbreğini sökerim. Vallahi. Vallahi yaparım bak. Pis, pis hayvan. Başka var mı gelen? Bayılttığımda uyandı senin yüzünden. Pis. Ben niye ona doğru gidiyorum ki? Var ya bir, bir boşluk yakalayayım. Bir boşluk yakalayayım. Ulan sütün yoksa bile yapacağız o sütü. Dur sen. Dönüyor. Yok öyle dönmek. Yok öyle. Gel buraya. Vallahi vuracağım seni. Hiç yok, kaşarı yok. O karnı... Dur bakayım. İn kardeş şuraya. İn in. İn buraya. Var mı vahşi buhşi bir şeyler? Yok. Seni gidi. Mail kılıklı seni. Heh, şimdi görüşeceğiz. Gel bakalım. Ejder eti. Bu akşam mangalda ejder eti yiyoruz. Merhabalar. Önce içine bir bakayım da ben senin olur ne olmaz. Yok abi, kes. Bence artık ölmelisin. Yoksa uyanacaksın. Ah! Uyandı sandım. Pis. Şimdi bakalım. İçinde hala bir şey yok. O zaman etini alırız. Sülfür. En sevdiğim. Şundan vuralım. Azıcık daha seni gide. Pis kılıksız seni. Ne var bu kadar benim üstümde ağırlık arkadaş? At şunu. Başka? At bunu da. Başka? Of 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 of. Dünyaları doldurduk üstümüze be. Tamam, gidiyoruz şimdi female avına. Hadi bakalım. Alevli. Gel bakalım bu sefer. Bu sefer baş başayız seninle. Hazır mısın? Hmm.
Ne olur female ol. Female mısın? Nesin sen? Göremiyor ki. Şu aşağı bayılttım. Ne oldu acaba benim? Nereye gitti o? Bu mesafeden vurabilir miyiz? Şuraya doğru vursak. Yok, yemedi. Okla dikkatini çeksek abi. Yok artık buradan da daha neler. İmkanı yok, vuramayız. Aa, kayboldu. Fazla uzaktayız. Çok uzaktayız. Biraz oraya doğru gideceğiz. Lan yavrum öldü. Yavrum evde be. Pis zalimler be. Ne o insan ben besliyorum diye ejderlikten mi çıkardınız hayvanı? İnsan bir şey yapar, bir yemek sunar, bir şey verir. O ne lan? O ne öyle? O, o bana mıydı o? Vallahi banaymış o. Dur bakayım, seni indiğim yerde direkt dönüp... Aha orada da var bir tane. Ben eve dönüp yavrum mu beslesem, ne yapsam, o sütü bitmiştir onun. Dur abi. Son shot. Son vuruş. Son deneme. Ölme be! Ölme be! Tamamen taktikseldi. Yavrumu şey yapmak için. Ne elli ile altmışın ortasında. Tamamen yavrumu beslemek için kasıtlı olarak öldüm. Aksini reddediyorum. Evladım ben geldim. Süt, süt. Yavrum. Evladım sen biraz... Sen azıcık fazla mı büyüdün? Sen... Lan el kadar yavrudun ya sen. Dişsiz. Yavrum sıkıldın mı orada? Sıcak istemiyorsun değil mi? iki yüz otuz beş. Tamam, canım bana yükseliyor. Şunu yedir abi zorla. Bir tane daha yedir. sekiz yüz on dokuz. Şunu da yedir. Dur, çürük et olmasın üstünde, kıyamam. yirmi beş dakika, dokuz dakika. Ne yapıyorsun yavrum? Eve mi kerkiniyorsun sen? Allah'ım. Ne yapıyorsun acaba? Gel, gel şuraya gel. Gel saçma. Gel. Çocuğum gelsene. E, e, ev, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun evime sen? Dişsiz gel buraya. Dişsiz. Yavrum eve mi sıkıştın acaba sen?
Dur seninle ilgileneceğiz. Dur dur şey yapma dur. Hay Allah'ım evi üstümüze yıkmasa bari. Dur eşyalarımı alıp gelmem lazım dişsiz. Bekle yavrum. Senle değil yirmi üç kırk küsür biriniz daha vardı. Anam kuyruğu muyruğu çıkıyor dışarıda. Ha, sen gel. Gel yavrum gidiyoruz hemen. Şimdi niye ben zoom yapamıyorum? Allah Allah. Mouse zoom yap, yapamıyorum şu an. Niye? Allah Allah. Ben yokum burada. Koş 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 koş. Çabuk. Al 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 al. Yalnız benim hayvan galiba patlamış. Veya o benim... Yo o wild abi. Bir erkekmiş, boşu boşuna ölmüşüz boşu boşuna. Abi bu... Ha, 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 düzeldi be. Düzel. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Pırlı pırlı? Pis, pis karno seni Allah'ım, pis karno kafalı karno. Aa, ürkütüyor beni. Kuş gitti dostlar bizim öbürü vallahi. Mi acaba? Yavrum sen benim misin acaba? O benim. <laughs> Öleceğiz gideceğiz şimdi. Böyle şeyler olmasın. Beni gördü mü acaba o? Sen beni gördün mü? Bu, bu kuşla imkanı yok. Kaçamayız ha. Biz görürse falan hapı yuttuk yani öyle. Öbürü gibi yok aksiyon yapalım. Havada drift atalım. Yok bonus kasalım. Öyle şeyler yok. Bunda hard diye yer götürür bize. Şimdi aşağıdaki şu kabağı buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Dön abi. Dön. Şu tepeye çık. Ya da doğru aha da eve dönüyorum ben. Süt macerası yeter abi bugün. O, o, o hayvan büyür evde abi. Daha bankada var. Birkaç tane daha sütü var onun. Zaten hızlı büyüyor. Şey yapar o. Büyür yeter ona. Üstüm üstüm falan gidecek yoksa benim öbür türlü. Yemeği bile unutmuşuz. Nasıl, nasıl panikle şey yaptıysak artık. Şunu da geçir üstüne. Tamam. Oh be. Bah, sen de maşallah ya hiç. Al hadi al. Al. Al hadi pişmiş şey sana al.
Kaç dakika olmuş ki ya? Araham otuz dakika olmuş. Ben bunu zaten böyle böyle yirmi beşe falan indiririm. Evet arkadaşlar, artık e, bugünlük burada kesiyorum ben. E, bugünden itibaren ya videolar genel olarak şimdi şöyle, video yirmi beş dakikanın falan üstüne çıktığında bir anda çok fazla boyut farkı oluyor ve e, upload ederken sıkıntı yaşıyorum ben. Hani e, her gün iki video atabilmem için hani yirmi beş dakikayı falan geçirmemem gerekiyor video başına. E, bu yüzden bugünlük burada keseceğim. E, yarından sonra aslında yarın bir bonus ark videosu atabilirim size. Böyle bir versus videosu falan gelebilir. Bayağı hoşunuza gidiyor sizin çünkü yirmi bin falan izleniyor yani. O kadar <laughs> abone sayım bile yok benim. Ee, bir tane versus videosu gelebilir. Dediğim gibi Osiris'e bakmayı unutmayın kanalda. Osiris New Dawn e, fazlasıyla güzel. Ayrıca ha, Ark'ın, Ark ve Space Engineers'ın karışımı gibi bir oyun o. Bilginiz olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ee, aksiyonlu <laughs> güzel bir bölüm oldu. Kuşumuzu kaybettik. Ee, ama yenisini eğitiriz artık. Bunlar falan, bunun hızı artık ona yetişmez. Gelmiş kırk küsür level'a. Ama yenisini eğitiriz. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay. Beni arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın.